Moruma yok.
Oğlum adam inmiş lan. Ananı satayım sıkarım.
Oğlum bende niye böyle ping var ya abi? 500 ping var ya.
Al, uzun attım sana.
Miki.
Eyvallah.
Yakın. Lan neresi bot oğlum?
Değil mi? Üçüncüleri olabilir. Sen git de bak da ben tanıyayım.
La bot oğlum ya.
Bot değil, bot değil. Buradan yakın geliyor. Bot değil la.
He, duydum. Canı çok az bu arada.
Gösterme. Uzak dur.
Araba geliyor. Aa, Erdi abiymiş lan. Canı çok az abi.
Nerede la? İçeride mi Musti?
Aha.
Şurada abi. Şurada şurada şurada.
Çekil molotof kutusunu.
Oğlum beni nasıl bitirdi ya?
Yasin sen orada ne geziyorsun ki?
Ne gezmesi oğlum?
Oho var ya. Yok oğlum ne işin var ya.
Açıktadır o. Şurada dur la. Oğlum dursana orada.
Olur oğlum orada çık. Aa çıktı lavuk. Oha.
Ya oğlum ben diyorum ki şurada dur.
Nereye gidiyorsun? Bak ölecek bak salağa bak. Sana geliyor adam. Kesiyorum ben seni. Aa drop yanı. Canı bir Musti. Canı bir Musti. Yelekleri kırdım. Kasıntı. Basacaklar onu. Arka geldi arka.
Hı. Oğlum şuraya düzgün park et dediğim zaman biz düzgün park et. Diğer adamla önümde Erdi beni kes.
Kesiyorum.
Şurada.
Ev içi mi?
Yok yok, perde arkası. Adamına gidecek.
Al arka geldi işte. <laughs> La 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 la.
Araba gitmiş. Sık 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 sık.
Nasıl sıkayım sana?
Ne haber?
Oyun dondu ya.
Tüh, kaçamadım, tut. Botmuş la o <laughs> önümüzdeki. Nerede?
Kalbim ya. Ne yapıyorsa salağa bak.
Molotof atmışlar. Tepe ya. Çatı çatı kavra gir.
Hı. Sonra ne olacak?
Enayiler nasıl vuramadım?
Üstü kasıyor ha. Etrafa bakarak çık.
Oğlum adam tam alt. Şurada birisi. Bir tanesi burada.
Nasıl olacak? Az daha alıyordu kafana.
Adam.
Bir daha düşürek. Nerede?
Ev içi düşmez abi. Yeleği kırık zaten. Bin bin bin.
Oğlum niye öyle atlıyorsun atlıyor? Ha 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 gideceksin hadi. Bence şu arkadan alalım.
Ah yok.
Oğlum oradan değil lan. Nerede o?
Çatıdaki düştü. Bura var.
Çatı mı gördüm sanki?
Oraya çıkış var mı?
Bilmiyorum ki. Oğlum.
Nerede gördüm.
Nere?
Aynı köşe.
Info söyle. Şey dışında mı?
Ağaç arkası.
Ha gördüm sana. Uç. Çıktı herhalde oradan ya. Şunu şu çatıya çıkabilir miyim? Çıkarım ver. Musti sola kaymış Musti.
Gel. Ev içi, ev içi.
He he.
İzle kanka.
Atladım.
Hello babayla.
Kişi miydi oğlum?
Bekle.
Nerede daha çok kişi var lan.
Nerede bayağı adam.
Aha.
Aha. Arkaya dikkat et. Oo Mustafa arka arka arka.
Erdim baygın içeriye gitmesin. Bomba var mı?
Soldan girip atıyorum.
Son bir adam var orada. Adamını kaldırıyor, gel.
Ananı satayım ya.
Evet.
İçeri girmedi bomba var ya.
Nerede?
Gösterme.
Yatıyor yerde. M200'ü var.
Tamam gösterme.
Beni tutabilirsin.
İn aşağıya sen.
Beni. Atladı. Bir daha var.
Bekle.
Tut. Geliyor mu? Tut tut tut. 4 kişiler bunlar. Başlıyor, bırak.
Geliyor bekle. Tamam dur dur dur. Ananı satayım. Şeyin dibinde Mustafa. Perdenin dibinde. Molotof varsa salla kanka.
Yok kanka, hiçbir şey yok.
Oo kaldırmış la bu. Sol geliyor.
Geliyor.
Son.
Perde dibi.
Merhaba.
Tam basıyor. Pembeli.
Direkt alak mı?
O benim, o benim. Bir tane bir, bir tane bir.
Yanlışlıkla vurdular Erdi abi.
Ya tam şuraya gel.
Yeleğim yoktu ya, yelek yoktu.
Salağa bak. Ya hak.
Kaç lan? Info söyle.
Mavi. Taş arkası.
Smoklamışlar nerede orayı? Şurada.
Oo, onu görmedim.
Var. Erdi abi de taşta. O taştaki tek olmayabilir. Tek de olabilir.
Musti koru beni kanka.
Ben de yine vuruyorum. Adamlar yaklaştı.
Ayarlama.
Aslında zaten.
Adamlar son ya.
Nerede? Hangi ağaç?
Erdi sen zahmet etme, ben direkt vuruyorum. Şurada.
Ağacı göster.
Sis içindeki ağaç oğlum. Geçti mi bilmiyorum. Kaçtaydı?
Hadi lan.
Erdi abi büyük ihtimal ha onun önündeki taş. Oo yok ileride.
Var mı ağaç?
Şurada. Var var. İki kişi daha olması lazım.
Aa orada bak Erdi abi, gördün mü?
Nerede?
Şu mu Yasin?
Evet.
İnfo.
Bomba attı, helal patla. Olmadı o.
Ne yapıyor la bu?
Ananı satayım canı bir la.
Şuşla. Şuşla bir adam vuramadım.
Oğlum sağ sol yapıyor, nasıl vuracak?
Aa lan onlardaymış lan.
Ne oldu Yasin?
Yalnız o kadar vurdum. Ben de vururum öyle.
Sen beni mi vuracaksın orada?
Çek AVM'yi.
Baygın la ikisi de.
O sana sıkan AVM ile quick at.
Adam önüm.
Helal diyeceğim.
Ha Yasin beni.
AVM'li quit mi atayım?
Hmm.
Yasin bana bak. Adam burada.
Bakayım.
Şunu mu diyorsun Yasin? <laughs> Ananı satıyor.
<laughs>
<laughs>
Helal.
11 kill.
Bakalım kim KS yapmış göreceğiz şimdi.
Bak oğlum.
O 3 adamın yarısından çoğuna ben vurdum. Vallahi.
Bunu. Erdi abi KS.
Görüyorsun oğlum Yasin.
Yasin.